Türkiye'de çok yerler ziyaret ettik. Maalesef her zamanki gibi yine dönüşe geçtik. Vatandan ayrılık. Hani bu benim ilk değil, bu benim 33. gidip gelmem. 33 kez gittim geldim ben bu yolları. Vatandan ayrılmak her zaman hani zor geliyor insana. Duygusal anlar yaşıyoruz. İster istemez hani sevdiklerimizi geride bırakıyoruz.
Buradan gittikten sonra tabii işimiz gücümüz var. Orada ister istemez oraya gidiyoruz. Zaten hani izin zamanı yaklaşırken 2-3 ay önceden özlem, sabırsızlık yeniden ön safta oluyor. Hep aynı.
Ya tatil iyi geçti. Duygusal olarak da kendimizi pek iyi hissetmiyoruz işte. Aileden ayrılıyoruz. Ama işte bu sıkıntı bizi biraz yordu. Bulgaristan galiba çok yavaş çalışıyor. Çünkü biz orada bizi sıraya çektiler. Abi bol bol gezdik. <laughs> Doğu'yu gezdik, Batı'yı gezdik. Bizim memleket Ağrı 1600 kilometre yol gittik. Yani bayağı bir gezdik. Batı'da gezdik. Aile ziyareti yaptık. İyi geçti Allah'a şükür.
Vallahi her sene bir ayı iple çekiyoruz. Bir ay izinimizi gelip gurbete, vatana, ana vatana iple çekiyoruz. Burada annemiz var, kardeşlerimiz var. İşte memleketimiz var, eş dost var. Onları ziyaret ediyoruz. Dönüş yolu hüzünlü.